Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi. Evet, yeni türkü ama ne güzel gruplarımız oldu, gelmiş geçmiş. Ezginin Günlüğü, Yeni Türkü, bunlar muhteşem. Sevgili arkadaşlar, K P S S minnaklara devam ediyoruz. Tarih deneme on altı. Yine uyarılarımı yapayım, şeylerimi yeni gelenler için artık bıktınız ama hemen geç la o şapkalı dediğinizi duyar gibiyim. Ama hemen yapıyorum arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Bak, oynatma listelerine gir, bir hazineyle karşılaşacaksın. Orada konuları bir takip et. Eksiğin varsa yapıştır oradan, çat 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 izlemeye başla. Ama size eğer konularda iyiyim, konu eksiğim yok diyorsan özetleri tavsiye ederim. Orada nokta atışı özetler var arkadaşlar K P S S için. Ama diğerleri sıfırdan başlayan arkadaşlar için K P S S iki bin yirmi dört oradan yapıştır abi. Başla ta yirminci yüzyıla geldiğin anda dur. yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti için ayrı. Bunları da oraya ekleyeceğim ama oynatma listelerinde onu ayrı izle, sonra milli mücadeleye geç. Ve hiç benim şeyde sıkıntım yok konu anlatımında dersen soru soru. Onda arkadaşlar iki bin yirmi dört lisans ön lisans tarih soru çözümü var ya, yapıştır abi ona. Heh. Orada on sekizden sonra da Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi göreceksin. Arkadaşlar size kültür ve medeniyet anlatacağım. Hiçbir yerde benim gibi anlatılanı görmeyeceksin zaten. Geniş çaplı. Çünkü beş tane sorumuz var. beş. Ve e, biliyorsunuz bu adamlar e, sapıttı. yirmi yedi tane tarih sorusu. E, öyle mimleyici soru tutturmak önemli. yirmi yedi tane sorunun arkadaşlar e, yani bir beş on tanesi yorum sorusu gelir ama diğerleri eleyici, seçici gelecek. O yüzden incik cincik bilmek zorundayız. Bak bu A Y T'cileri, bebekleri falan küçümsemeyin. Onlara neler sordular adamlar. Size sorulan sorular gibiydi. O yüzden biz de bak işte hocam neyi anlatıyorsun, tarih bilimi anlatıyorsun, tarih kim anlatıyorsun falan diye bir şey bizde hiçbir şey fark etmez. Biz bilgi kusuyoruz abi. İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyoruz kusmaya, ta getiriyoruz Özal zamanına kadar kusuyoruz da kusuyoruz. Tamam Keltoş, artık e, geç dediğinizi duyar gibiyim, geçiyor. Soru birden başlıyoruz arkadaşlar. K P S S tarih deneme on altı. Bence bunu çoktan çözmüşsünüzdür siz ama biz hemen halledelim. E, tekniğimiz neydi? Önce okuyoruz, sonra durduruyorsunuz, sonra elinize kağıdı kalemi alın abi ve işaretleyin ki ne yaptığınızı da görün. Kabileler anlamına geliyor arkadaşlar. Divan-ı Lügat-ı Türk'te aslında bunu direkt yapıştırmış. Çift kaşarlı Mahmud'un vardı ya. Bu boy birliği, boy ile ilgili ilk bilgilere Orhun kitabelerinde rastlanıyor arkadaşlar. Bu boyla ilgili ilk bilgilere ve kim dikmişti Orhun kitabelerini?
İkinci Göktürk Devleti, Bilge, Kültigin, Vezir Tonyukuk, Anadolu'da Türkiye Selçukları, Türk Beylikleri, Karakoyunlar, Akkoyunlar, Osmanlı Devleti arkadaşlar. Cihan Şumul bu sene yakaladığım soru işte. Bak soru böyle yakalanır işte. Heh. Öyle gidip de Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenlerinden biri de soru yakaladım ulan ne kadar güzel, her kaynakta var öyle sorular. Önemli olan böyle Kalsonski sorular yakalamak. Cihan Şumul neydi abi? Dünya devleti miydi? Heh, dünya devleti nizam-ı alemle çok bağlantılı, doğru mu? Peki yani dünya devleti gibi devletler kurmuşlar, Osmanlı Devleti gibi. Cihan devleti kısaca. Peki hakkında bilgi verilen Türk boyu acaba aşağıdakilerden hangisidir? Durdurdun, çözüyoruz. Peçenekler olmaz arkadaşlar. Peçenekler boylar halinde yaşadı. Asla devlet olamadılar. Bizans'ta paralı asker olarak çalıştılar. Balkanlarda biliyorsunuz. Sonra Kıpçaklar bunları kemirdi. Çünkü Peçenekler gitti. Çaka Beyliği ile ittifak kurup İstanbul'u kuşattılar. Sonra Bizans'ın entrikaları sonucunda Kıpçaklar Bizanslarla anlaştı. Bunlara resmen katliam yaptılar. Peki Avarlar hem Orta Asya'da hem de ne diyelim Avrupa'da devlet kuran halktı. Doğru mu? Kıpçak ya da Kumanlar Karadeniz'in kuzeyinde en büyük özellikleri neydi? Rusların güneye inmesini engellediler abi, uzun bir süre onlarla mücadele ettiler. Peki aynı zamanda arkadaşlar Atatürk'ün de Kıpçak Türk'ü olduğu bir ara iddia edildi ya, sarışın mavi gözlü en yakışıklı Türk kavmi miydi? Karlukların bir özelliği var abi. Karanların temelini atanlar aynı zamanda neydi? İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu, bak devleti değil. Şunları bir tekrarlayalım. Eğer İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti derse Orta Asya'yı hiç karıştırmadan İtil Bulgarları. Orta Asya'yı karıştırıyorsa Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti derse Karahanlar, İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu derse Karluklar, Mısır'da İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti derse Tolunoğulları. Arkadaşlar tarihimizin en önemli boyu yirmi dört koldan boydan oluşan Oğuzlardır. Divan Lügat-ı Türk'te bunların tek tek şeceresi değil mi açıklanmıştır. Bunların Hristiyan olmuşlarına Uz, Müslüman olmuşlarına Türkmen adı verildi. Oğuz Yabgu Devleti'ni kurdular. Onlardan ayrılan Selçuk Bey bu senenin sorusu Cent kasabasını tutturdum. Soru tutturmak böyledir. Nasıl soru sordular biliyor musun A Y T'deki bebeklere? Selçuk Bey nerede, hangi kasabada İslam'ı kabul etti? Yuh. Yani böyle geliyor işte. Ondan sonra da K P S S sor-, K P S S soruları böyle geliyor. A Y T'de de, sözelde de böyle geliyor. Arkadaşlar Oğuzlardır. Geç. bin yetmiş birde Selçuklar tarafından kazanılan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan bak komutanlarına kılıç hakkı tanıdı. Şu kelimeye de dikkat edin. Hocam kılıç hakkı şu demek değil miydi falan diyorsunuz. İki hak şeyde kullanılır. Kılıç hakkı bir. Git istediğin yer senin olsun. Yani fethet orayı, orası senin olsun. Bir. İkincisi kılıç hakkı şu anlamda da kullanılır. Tımarlı sipahiler arkadaşlar. Tımarlı sipahiler köye gitti ya. Heh.
Oradan vergi topladı ya, bana gelmedi bak ben devletim seni gönderdim. Oradan vergi topladı ya, ilk aldığı üç bin beş yüz akçesi onun maaşı. Yani köylüden aldığı para o onun kılıç hakkı olur. Doğru mu? Peki arkadaşlar Malazgirt'ten sonra böyle bir motivasyon kaynağı nelere neden olur? Düşünsene ben komutanım. Adam dedi ki Alparslan git dedi, istediğin yer senin olsun. O zaman Anadolu'da beylikler kurmaya başlarım. Desimaç diye tutun. Birinci Türk beylikleri unutma. Bak çok güzel bir şifreleme bu. Desimaç. Eğer birinci Türk beyliklerini böyle akılda tutarsan ikinci Türk beyliklerinin kimler olduğunu çok fazla ezberlemene gerek yok. <laughs> Desimaç neydi? Danişmentoğulları D ile. S ile Saltukoğulları, M ile Mengücekler, A ile Artuklular, Ç ile Çakabeyli miydi abi? Heh. Peki, peki arkadaşlar bu motivasyonla beylikler kuruluyorsa Anadolu'nun Türkleşmesi hızlanmaz mı? Evet. Peki burada kime vuruyor? Diyar Rum, Rum diyarı diye geçmiyor mu? Bizans'a vuruyorsun. O zaman Anadolu hakimiyeti zayıflar mı? Doğru. Peki arkadaşlar Haçlı seferleri e, bin doksan altıda ilki yapılacak. E, Türklerin Anadolu'ya girmesi de bunun bir nedeni olacaktır. Ama Moğol istilası için on üçüncü yüzyılın baş, başlarını bekleyeceğiz. Otrar faciasından sonra başlayacak bin iki yüz on yedi on sekizler. Değil mi? O saatten sonra dalıyor Moğollar. Ona daha var on üçüncü yüzyılın ilk çare diyebiliriz. Geç. Fatih Sultan Mehmet'in baş danışmanı ve öğretmenidir. Sevgili arkadaşlar burada eserlere dikkat et ve hayatın maddesi ve tıp. Evet. Ve Hali Müşkilat, Makamat-ı Evliya gibi eserleriyle bilinir. Sözü edilen bilim ve devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar bak. Durdurdun mu? Evet. Durdurdun değil mi? Ben çözüyorum o zaman. Molla Gürani de Fatih'in hocasıdır. Doğru. Ve Molla Gürani arkadaşlar e, müftü ve Şeyhülislamlık yapmıştır ama. Daha çok din, din adamı. Doğru mu? Şeyhülislamlık yaptı. bin dört yüz seksen sekiz Fatih'ten değil mi? yedi yıl sonra ölecektir Molla Gürani. Ama burada bu, bu, bu eserlerin yazarı falan değil. Peki Matrakçı Kanuni döneminde karşımıza çıkıyor. Matrakçı arkadaşlar Boşnak. Beş dil biliyor bu adam biliyorsun. Matçı aynı zamanda bu neydi? Mecmuaül Tevarih diye bir eseri vardı değil mi? Selçuklu Osmanlı tarihini anlatıyor ve aynı zamanda minyatürcüdür. Ama Kanuni zamanı bu dönem değil, Fatih zamanı değil. Ali Kuşçu arkadaşlar bak Fatih'in Sem-, Sahn-ı Seman Medresesi'ni kurduktan sonra çağıracağı adam. Uluğ Bey ölüyor. Semerkant Kilisesi, şey kilise diyorum la. Rasathanesi henüz e, bitmemiş. Ali Kuşçu tamamlıyor bunu. Matematikçidir ve e, Fatih İstanbul'u fethettikten sonra Ali Kuşçu'yu çağırıyor. İki yıl kadar İstanbul'da kalacak ve Sahn-ı Seman'ın müfredatını hazırlıyor ve buralarda da dersler veriyor. Ebu Suud Efendi Kanuni zamanının ünlü Şeyhülislam'ı arkadaşlar.
Sert fetvalarıyla bilinir. Burada arkadaşlar bu eserlerin yazarı ve Fatih'in meşhur hocası tabii ki Akşemseddin olacaktır. Hayatın Maddesi ve Tıp, Alem Müşkilat, Makamat-ı Evliya bunun eseridir. Geç. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan itibaren acaba uygulamalarından hangileri eski önemini kaybetmiştir? Bak. Şimdi bana şuna dikkat edin. Arkadaşlar sancağa çıkma geleneği Orhan Baba'da başladı. Doğru mu? Orhan Baba birinci Murat'ı mı gönderdiydi Bursa'ya? İlk işte o geldi, sancaktan yetişen ilk Osmanlı hükümdarı oldu. Doğru mu? Peki sevgili arkadaşlar artık on yedinci yüzyıldan sonra sancağa çıkma geleneği yerine ne geliyor abi? Kafes usulü Ahmet getiriyor ya birinci Ahmet. Şimşir odalarında bunları ne yapıyorlar? Paketliyorlar şehzadeleri. Çok fena, aman da tecrübesiz kişiler başa gelecek. Bazıları artık kafayı yiyecek burada. Düşünsene elli elli beş yıl üçüncü Osman söyle şimşir odasında kapalı kalmış. O saatten sonra padişah olsa ne olur la? Peki arkadaşlar Fatih'in koyduğu bir kural vardı ki size sordular biliyorsunuz. Neydi? Karındaşların katli vaciptürü hangi olay için, hangi kavram için ortaya attı? Nizam-ı alem için diye cevap verdiler, dünya düzeni için. Arkadaşlar Fatih kardeş katlini ne yapmıştı? Söyle. Kanunlaştırdı. Ama ne yaptı? Ahmet ne yaptı? Ekber ve Erşet'i getirdi. Neydi Ekber ve Erşet abi? Söyle. Hanedan üyelerinden en akıllısının ve en ne diyelim olgununun, yaşlısının başa geçmesi. Peki bu da eski önemini kaybetmez mi? Bak bunları sarışına boyamışım yine. Bir kere sancağa çıkma geleneği, evet doğru. Peki kardeş katli kanunu eski önemini kaybetti. Fatih'in bu olayı, çünkü Ekber ve Erşet geldi. Ekber ve Erşet öne çıktı. Diğerlerinin oldu? Önemini kaybettiyse o zaman arkadaşlar doğru yanıtımız burada açık. Doğru mu? Bazen böyle elimden piu diye yanlış işaretliyorum. Yanlış şey yapmayın arkadaşlar. Doğru anlatıp yanlış işaretleyebiliyoruz. bir ve ikidir, doğru mu? Burada eski önemini kaybetmiştir. Geç. Birinci Dünya Savaşı'na askeri açıdan hazırlıksız giren Osmanlı müttefikleri dahil, Osmanlı müttefikleri dahil kimsenin beklemediği bir performans sergilemiştir. Arkadaşlar ne kadar asker çıkartabildik biliyor musunuz mu? iki milyon sekiz yüz bin. Ruslar on iki milyon asker çıkardı Birinci Dünya Savaşı'nda. Yani askeri nüfus açısından bile azdık. Ama bazı cephelerde önemli başarılar elde ettik. Buna direkt hangilerini kanıt gösterebiliriz? Net bir başarı söylesene Birinci Dünya Savaşı'nda. Bu sene yine A Y T C'lere sordular. Döndürüp dolaştırıp katakulli kutukulli diye. Çanakkale direkt net başarımızdır. Geçemediler herifler. Bir de arkadaşlar soru size biliyorsunuz. Kut'ül Amare. Bu artık Kut'ül Amare çıkmaz ama Selman-ı Pak çıkabilir mesela. Ve sormadıkları bir soru daha söyleyeyim mi? Katma.
Mustafa Kemal'in Suriye'de Kilis'in güneyinde İngilizleri durdurduğu savaş, Suriye-Filistin cephesinde Katma Savaşı. Kut'ül Amare ne? Irak cephesinde on üç bin İngiliz'i esir aldığımız General Townshend dahil olmak üzere. Selman-ı Pak ne? Yine Irak cephesinde başarımız. Ama Sarıkamış arkadaşlar maalesef Enver Paşa'nın da biraz hayalciliği tam bir faciayla sonuçlanacaktır. Kanal şey Kafkas cephesinde bir saldırı düzenlemeyi düşündük. Güya Orta Asya'ya ulaşacağız. Pantürkizmimizi gerçekleştireceğiz. Oradaki e, Türkleri şeylere, Ruslara karşı ayaklandıracağız. De ölme eşeğim ölme. Eksi kırk kırk beş derecede benim büyük dede katılmıştır Sarıkamış. O zamanlar oturup da dinleseydim keşke. İşte sümük ne yapayım? Evet dedi, anlat heyecanlı oluyor diye. Mal oturup da şey yapsana. O zamanlar videolarımız, şunlarımız, bunlarımız olsaydı bin tane video çekmiştim. Ne hikayeler vardı, ne hikayeler. Hep rahmetli babamdan dinledim daha sonra. O zaman arkadaşlar doğru yanıtımız burada nedir? Deyiver. bir ve iki midir? Evet, yapıştır. Değil mi? Bunların kanıt gösterilebilir. Geç. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide ilan edilen Misak-ı Milli arkadaşlar. Acaba hangisiyle ilgili bir karar yoktur? Bu da çok klasik, dikkat. Misak-ı Milli. Barın barın bağımsızlık. Hep bu gelsin aklınıza. Durdurdunuz mu? Hemen çözüyorum. Plebisit arkadaşlar belki burada zorlanabilirsiniz. Halk oylaması demek ya. Şöyle bir madde geçiyor. Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse yeniden halk oylaması yapılabilir. Şöyle sormuşlardı size soru, soruyu. Çok basitçe cevap verdiler. Osmanlı neyine güveniyor? Nüfusuna, oradaki nüfusuna. Tehcirle zaten ne olmuştu? bin dokuz yüz on beş tehcir yasasıyla Ermeniler zorunlu göçe ta, e, tabi tutulmamış mıydı abi? Doğru mu? Arkadaşlar Boğazlarla ilgili karar var mı? Master degree değil mi? Ticaret gemilerine açık olabilir. Tamam. Peki kapitülasyonlar kesinlikle şöyle diyor. Ulusal gelişmemizin önündeki tüm engeller kaldırılacak. Direkt kapitülasyonların kaldırılması, barın barın bağırdılar. Milli sınırlardan arkadaşlar şöyle diyor, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Türk süngüsüyle kazanılan yerler ayrılmaz bir bütündür. Misak-ı Milli'de ama ulus iradesiyle ilgili hiçbir şey yok. Unutma. Bak şunu geçenlerde sordunuz. Hocam plebisit ona girmez mi? Ya bu başka bir devlet, hangi devlete bağlanacağınla ilgili bir halk oylaması arkadaşlar bu. Ulus iradesi, cumhuriyet, yani halkın kendi kendini yönetmesi, demokrasi, seçim, parlamento, doğru mu? Meclis, ulusal irade bu. Halkın kendi geleceğine kendisinin karar vermesi, tamam plebisitle bağlantılı gibi ama ulus iradesi, meclis, parlamento, yani milletvekili seçiyorsun, mebus gönderiyorsun, teknik daha böyle, doğru mu? O yüzden ulusal iradeyle ilgili hiçbir şey yok Misak-ı Milli'de. Geç. yedi. Türk ordusunun Yunan ordusunu durdurmayı başarması. Acaba hangi savaşta yaptık bunu? Evet. Ve Londra Konferansı'nda Türk tarafının itilaf devletlerinin isteklerini kabul etmemesi. Evet. Ve Ali Fuat Cebesoy'un çabaları. Arkadaşlar bir kere Yunan ordu, ordusunu durdurduk. O zaman ne olacak? Ya birinci İnönü ya ikinci İnönü mü olacak?
Durdurdunuz değil mi? Soruyu çözmeye başladık. Londra Konferansı'nda Türk tarafının itilaf devletinin isteklerini kabul etmemesi, Türk tarafının itilaf devletinin isteklerini kabul etmemesi, tabii ki herifler Sevr'i yumuşatıp getirdiler hacı. elli bin asker mi dedik? Hadi sekiz bin beş yüz olsun falan deyip. Peki Ali Fuat Cebesoy çok çabaladı. Bu hangisinin hangi anlaşmayı imzalamamızı ortam hazırlamıştır? Arkadaşlar bak hemen çözdüm. Kars Anlaşması olmaz. Bu Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra ve Doğu sınırımıza son şekli veren anlaşma. Sovyet hükümeti adına, Sovyetler adına, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan adına yapıldı. Peki Mudanya Büyük Taarruz'dan sonra artık Kurtuluş Savaşı'nın action dönemini bitirdi. Doğru mu? Evet. Peki bu da olmaz. Ankara bin dokuz yüz yirmi bir Ekim'inde yani Fransa ile yapıldı. Değil mi? İlk kez bir itilaf devleti T B M M'yi tanıdı. Gümrü üç Aralık bin dokuz yüz yirmide kimle yapıldı abi? Ermenistan ilk kez bir devlet Sevr'i reddetti. Bak ilk kez bir devlet, işin garibi Sevr, Sevr'i reddeden ilk devlet Ermenistan oldu ya. Yeni Türk devletin bağımsızlığını tanıyan ilk devlet Gümrü ile Ermenistan oldu. Peki Ali Fuat'ı da arkadaşlar Gediz taarruzundan sonra biz Moskova'ya gönderdik. Onun da çabaları büyüktür. Ve Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra o Türkleri görüyor mu dediler. Emperyalizme karşı mücadele ediyorlar. E, Londra Konferansı'nda da emperyalizme boyun eğmedik. Rusların hoşuna gitti. Çünkü rejim değişti artık. Adefler sosyalist. Onlar da aynı düşmana karşı mücadele ettiler. Ali Fuat da orada iyi çabaladı. Sonuç Moskova Anlaşması. İlk kez bir Avrupa devleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bağımsızlığını, yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını, T B M M'yi tanıdı. Sevr'i reddedi. Bak Avrupa Devleti'nden bahsediyoruz. Sevr'i reddetti. Dış politikada beraber hareket edeceğimize karar verdiler. Kapitülasyonları kaldırdık arkadaşlar Ruslara. Bunu hala yıllardır bekliyorum. Ruslara verilen kapitülasyonlar aşağıdakilerden hangisine kaldırıldı? Herkes Lozan'a gider. Sakın Moskova'da daha önce. Doğru mu? Geç. Aşağıdakilerden hangisi dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte kabul edilen Takriri Sükun yasasının sonuçlarından biri değil, değildir? Sevgili arkadaşlar hemen bir şey vereyim. Tarihsel süreç vereyim. Durdurdunuz. Çözmeye başladık. Şimdi bak ne oluyor biliyor musunuz? Musul meselesi. Musul meselesinde Türk ordusu kartal bir politika izliyor. Gerekirse askeri müdahalede bulunuruz. Doğru mu? Peki İngilizler de boş durmuyor ve ne yapıyorlar? Güneydoğu Anadolu bölgesinde başlıyorlar oynamaya ve Şeyh Said denen bir herifi buluyorlar. Şeyh Said arkadaşlar hem hilafetin kaldırılmasına karşı hem nedir? Ayrılıkçı bir hareket olarak karşımıza çıkıyor ve sonuç bin dokuz yüz yirmi beşte arkadaşlar büyük bir isyan başlıyor. Ve dönemin hükümeti Ali Fethi isyanı bastıramıyor. İsmet İnönü diyor ki ben isyanı bastırırım ama bana meclisten olağanüstü yetkiler verirsiniz. İşte o olağanüstü yetkiler takriri sükündür abi. Ne olmuştur takriri sükun kanunuyla biliyor musunuz? Ne olmuştur?
Seferberlik ilan edecek, orduyu kullanabilecek, parti kapatabilecek, e, basın yayını sansürleyecek, basın yayın kapatabilecek, takrir sükunla e, kısmi seferberlik ilan etti. O zaman sevgili arkadaşlar bu şeyle Şeyh Said isyanının bastırılmasında etkili oldu mu? Kesinlikle Master Degree zaten onun için çıktı. Peki bu kanun gereğince Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar ayaklanmada bir parmağı olduğu gerekçesiyle kapatıldı ve takrir sükun kanunu gereğince. Peki bazı basın yayın organlarının yayın hayatına son verildi ki bir de şuna dikkat et. yirmi beşten sonra devrimleri seri halde göreceğiz. Peki bir de arkadaşlar bölgede tabii ki kısmi seferberlik. Doğru mu? Ve isyan bastırılıyor. Şeyh Said de idam edilecektir. Sevgili arkadaşlar medreselerin kapatılmasının önünü açan üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtteki Tevhid-i Tedrisat. Tekrar üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, on bir Mart'ta medreseler kapatıldı bundan bir yıl önce. Bir de şuna dikkat edin. Ö S Y M yüzyılları çok sever. iki bin yirmi dörtteyiz. yüz yıl geriye git. bin dokuz yüz yirmi dört olaylarına dikkat edin. Her videoda söylüyorum bunu. Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne girmesi. M C'ye girdik arkadaşlar. otuz ikide dikkat. Durumlarından hangilerinin göstergesidir acaba? Bak. Bir kere Milletler Cemiyeti'nde arkadaşlar ortak paktlara, savunma paktlarına açık açığız. Tamam, bir barış sonuçta. Milletler Cemiyeti'nin kuruluş amacı ne? Dünyada barış. Güya. Öyle mi? Peki biz buna açığız dedik. Olur. Peki arkadaşlar bir mesaj daha vermedik mi? Dedik ki biz dedik Batı bloğuna da açığız. Bak Batı bloğuna da açığız. İlla hani tamam Sovyetlerden çok büyük destek aldık da Sovyet Rusya çizgisinde hareket etmiyoruz. Biz bağımsız bir devletiz. Doğru mu? Peki arkadaşlar M C'nin kuruluş amacı neydi? Dünya barışını korumak değil mi? E bu konuda adım atmıyor mu Milletler Cemiyeti'ne girişle? O zaman bunun doğru yanıtı bir, iki, üç olur sevgili arkadaşlar. Geç. Aşağıdaki hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Bak bunu böyle sorular hazırlayıp soru tutturdum diyorlar. Şu soru tutturmakta ne var? Aha ben de tutturdum derim o zaman. Oksızlığı tuttur. Puşideyi siyahı tutturdum ben. Bak Türkiye'de C B A'nın arkadaşlar yazın kadrosundayım ben. O soruları ben yaptım hep. Oksızlık, söyle puşideyi siyah. Başka? Bursa'nın olayı. Fevzi Paşa. Yıllardır bekledim Fevzi Paşa'nın ne zaman Mareşal olduğunu en sonunda sordular. otuz bir Aralık biliyoruz değil mi? Büyük taarruzdan sonra, Atatürk'ten sonra. Peki arkadaşlar bir kere Nagasaki ve Hiroşima'yı dağıtmadım bu herifler. Nükleer çağa adım atıldı. Bence var ya birinci, birinci Dünya Savaşı nedir biliyor musun? Taş kömüründen petrole geçiş. İkinci Dünya Savaşı artık nükleere geçiştir. Peki arkadaşlar A B D, Çin, İngiltere, Fransa ve S S C B öncülüğünde Birleşmiş Milletler mi kuruldu? Diyoruz İkinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz kırk beş, doğru mu? Ve biz de kurucu üyeleri arasında San Francisco gelsin. İlk burada e, bütün Birleşmiş Milletler'in kurulması netleşiyor. San Francisco Konferansı.
Peki arkadaşlar Almanya Doğu ve Federal Almanya olarak ikiye mi ayrıldı? Evet. Ne yaptılar abi? Doğu kısmını şey kısmını kim aldı? Sovyetler aldı. Komünist olduğu Doğu kısmı, Batı kısmı da kapitalistlere bırakıldı. Sonra doksanlarda gümleyecek tabii ki. Peki arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük olayı iki kuvvet çıktı. A B D, S S C B. Birisi kapitalist, birisi komünist. Doğru mu? İki güç. Sonuç Soğuk Savaş. Soğuk Savaşı nasıl tarif ediyorduk? Böyle hani böyle ne diyeyim sıcak çatışmalara girmeden birbirini korkutma, ha? Propaganda, ajanlık bu tür faaliyetlerle he işte savaş. Peki sevgili arkadaşlar acaba burada komünizm büyük bir yıkıma mı uğradı? Te, tamam Ruslar yirmi beş milyon insanını kaybetti ama arkadaşlar çok güçlü çıktılar. Bütün bir kere Doğu Avrupa komünist rejimleri benimsedi. Sovyetler Berlin'e dayandı. Berlin'e Hitler'i değil mi? Berlin'e girendir. Berlin'e giren ülkedir. Peki <clears throat> komünizm ideolojisi büyük yıkıma uğramadı. Tam tersine savaştan sonra çok güçlü çıktı. Zaten o yüzden Soğuk Savaş dönemi iki kuvvet arasında gidip geldi. A B D, S S C B arasında. Sevgili arkadaşlar bir onluğu daha bitirdik. Hemen hatırlatmalarını yapayım. Yine teşekkür ederim. Gerçekten çok üç yüz saate çıkarttınız arkadaşlar. Günlük üç yüz saat izliyorsunuz. Helal olsun. Yani gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Yaptığımız işin de boşa gitmediğini görmek gerçekten çok güzel. Öğretmek de çok güzel bir şey. İnşallah istediğiniz gönlünüzce bir yerlere atanırsınız. Biz atanamadık, siz atanın. Gerçi ben hiç atanmayı da istemiyorum da başı. Bundan sonra ne alacağım yani. YouTube, YouTube, YouTube önemli. Keşke on sene önce başlasaymışız. Neler neler. Herkes YouTube'da, herkes YouTube'da arkadaş. Biz de on sene önce olsa ne tıfıllar ne çömezler ders anlatmışlar. Onlara ne diyordu? Alemin kralı gel. Neyse mütevazilik. Mütevazi, mütevazi ol, mütevazi ol. Sevgili arkadaşlar lütfen arkadaşlarınıza propagandamızı yapın. Ondan sonra bildirim zillerini açın. Sonra videoları beğenin. Ben de gaza geleyim. Devamlı video fırlatayım. Aynı zamanda e, kanala abone olun. Günlük gerçi elli altmış tane abone geliyor. Helal olsun. Aynı zamanda dediğim gibi e, üç yüz dört yüz saat helal olsun ya. Hiç bu kadar beklemiyordum. Arkadaşlar neyse. Çok bir reklam yaptık. Kendinize iyi bakın ve çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.